Aydın İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Demir, kazı başkanlarıyla gerçekleştirdiği toplantı sonrası önemli açıklamalarda bulundu.
Üç tanesi de, iki tanesi yüzey araştırma.
Tralleis Antik Kenti'nin çevre düzenlemeleri ve yürüyüş yolları gibi son hazırlıkların tamamlanmasının ardından, önümüzdeki yıl ziyaretçilere açılacağı müjdesini verdi. Ahmet Demir, toplantıda Tralleis'teki kazı çalışmalarıyla ilgili bilgi aldığını ve bu çalışmaları on iki ay boyunca aralıksız sürdüreceklerini belirtti.
Buradaki amacımız Aydın kültürünü, kazılarımızın, yüzey araştırmalarımızın birinci elden, direkt kazı başkanlarımızdan bilgi edinilmesi, yanlış bilgilerin önlenmesi ve yapılan çalışmaların sizlere, sizler üzerinden de kamuoyuna duyurulması amacıyla yapılmıştır. Sezonun değerlendirilmesidir ve çalışmalarımız çoğu yerde bildiğiniz gibi on iki ay devam etmektedir. Bu konuda Sayın Bakanımızın, özellikle Sayın Valimizin ve tüm destek sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin e, bu katılımı sağlamanız, bugün kültürü biliyorsunuz masaya yatırdık. Yarın da T G A toplantımız var. Turizm, Aydın Turizmi masaya yatırılacak. Bakanımızdan da katılım var. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi ben Aydınlıyım. Değişik yerlerde görev yaptım. Ve Aydın'da emekli olmadan önce yapmak istediğim çok şey var. Bunlardan bir tanesi de direkt Apollon'dan başlayarak Kadıkalesi, Magnezia, Tralles, e, Nisa ve Afrodisyas'ı gece ışıklandırıp ziyarete açılması. Bu konuda Sayın Bakanımızın ve Sayın Valimizin büyük destekleri var. Özellikle kamulaştırma olsun, ödeneklerde olsun. Geçen e, yaptığımız hesaplamada on dört milyona yakın Sayın Bakanlığımızın destekleri var, Sayın Valimizin destekleri var. Bu yıl için evet, en son durumdan bahsediyorum. Bu desteklerin devam edeceği, hatta daha büyük miktarlarda bakanlığımızdan aldığımız bilgilere göre özellikle Aydın, demin de zikrettiğim gibi Sayın Bakanımız ilk turizme Aydın'da başladı, Kuşadası'nda başladı ve çok büyük önem göstermektedir. Kendilerine buradan tekrar teşekkür ediyoruz ve desteklerin devam edeceği, projelerin aksamadan, e, hiçbir duraksamaya mahal vermeden yirmi, on iki ay devam edeceğini bizlere iletti, bizlerin yanında olduğunu belirttiler.
Aydın'da bulunan birçok ören yerinin turizme kazandırılması hedeflenirken, Demir, özellikle Tralleis Antik Kenti'ni öncelik haline getirdiğini ifade etti.
Toplam otuz tane tescilli yerimiz var. Bunun sekiz tanesi ziyarete açık ve kazılarımız devam etmekte. iki tane yüzey araştırmamız var. Bir tane de Ahi İvaz kurtarma kazımız var. Şimdi bana e, bütün herkes soruyor haklı olarak. Niye turizme açmıyoruz? Şimdi sizler de biliyorsunuz, bir eve misafir davet ettiğiniz zaman önce evinize bir çeki düzen verirsiniz. Çevre ve peyzaj düzenlemeleri biraz önce Sayın Başkanlarımız da arz ettiği gibi Projelerimiz bakanlıktan geldi, onaylandı, koruma kurulundan onaylandı. Şu anda İzmir Röleve'de yaklaşık maliyet çıkarılacak. Öncelikle şu müjdeyi verebilirim. Tralleis mutlaka tabii ki gereği yapılaraktan önümüzdeki sene turizme açılacak inşallah. İlk hedefim benim bu zaten. Ama bunu yaparken de dediğim gibi her şeyin olması gerektiği gibi yürüyüş yolları, ışıklandırması, güvenliği, yeme içme üniteleri, otopark alanları, bunları yapmadan turizmi açtığınız zaman reklam değil anti reklam yaparsınız. O yüzden biraz daha sabır istiyorum.
Tralleis Antik Kenti'nde yapılacak son hazırlıklarla birlikte, Aydın'ın turizm potansiyelinin daha da artması bekleniyor.